İyi günler arkadaşlar. Ayşe Lif kanalıma hoş geldiniz. üç Mayıs Bim Aktüel Ürünler videosu ile birlikteyiz. Bugün gelen ürünleri haydi hep birlikte görmeye başlayalım. Göstereceğim ilk ürün kapaklı desenli saklama kabı Paşabahçe otuz dört lira elli kuruş. Tokyo kase ikili kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bardaklı başucu sürahisi yetmiş dokuz lira. Buket ayaklı dondurmalık arkadaşlar doksan dokuz lira. Şöyle gösterelim. Ee, Paşabahçe Madlen Kristalin e, tatlı tabağı ikili yüz otuz dokuz lira. Paşabahçe kare borcam ikili iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Ürünü şöyle gösterelim. Paşabahçe Esrella pasta tabağı yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle bakalım. Kırmızı kapaklı borcam tencere yüz on dokuz lira. Patiseri servis tabağı altmış dokuz lira. Şöyle gösterelim onu da. Cam kahve fincan takımı Glass in Love yüz altmış dokuz lira. Porselen fincan seti Emsal Nibon. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar fincanları altı yüz doksan dokuz liraymış. Esrella kase altılı yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Paşabahçe Esrella kase yetmiş beş lira. Porselen kalpli stand kupa seti. Kupa setimiz burada şöyle arkadaşlar, üç, arkadaşlar üç yüz kırk dokuz lira. Eko su bardağı altılı yüz dokuz lira. Semaver e, çay bardağı elli dokuz lira. Melis çay seti on iki parça yüz kırk dokuz lira. Şef saklama e, karıştırma kabı Paşabahçe doksan dokuz lira. Şöyle gördük. Eko su bardağı doksan dokuz lira altılı arkadaşlar. Buket kase Paşabahçe yüz yirmi dokuz lira. Buket kase doksan dokuz lira. Ee, Glass in Love cam ayaklı meyvelik yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Cam büyük kase yüz otuz dokuz lira. Ee, çakmaklı kamp pürmüz set iki yüz elli dokuz lira. Benzinli ağaç kesme motoru iki yüz, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Akülü ağaç kesme testeresi üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Bakın arkadaşlar. Temiz su dalgıç pompa bin iki yüz doksan dokuz lira. Yine S G S motorlu tırpan benzinli iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Düz, düz dikişsiz bone. Ören Bayan otuz iki lira elli kuruş. Fırfırlı dikişsiz bone kırk iki lira elli kuruş. Flantlı eşarp Şunlar arkadaşlar altmış iki lira elli kuruş. Yazma yazmalarda şurada altmış iki lira elli kuruş. Dikiş ipi seti kırk dokuz lira. Yaylı masa örtüsü kıskacı on beş lira. Pijama takımı erkek iki yüz yirmi beş lira. Kaş korse pantolon yüz kırk dokuz lira. Kaş korse tişört yüz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şurada da kaş korse tişörtlerin devamı var. Terlik yüksek taban yetmiş dokuz lira. Trend kek yumak ören bayan kırk dokuz lira elli kuruş. Yatak örtüsü çift kişilik iki yüz doksan dokuz lira. Ve yatak örtüsü tek kişilik iki yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Yumak Deluxe Kitty Baby altmış dokuz lira. Atlas yumak elli dokuz lira e, arkadaşlar. Tefal beşli servis seti üç yüz kırk dokuz lira. Saç kurutma makinesi Hifer üç yüz yetmiş dokuz lira. E, fakir çay makinesi bin yüz doksan dokuz lira. Yine Kumtel tost makinesi Inox bin dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Köz e, sütlü Türk kahve makinesi bin iki yüz doksan dokuz lira. Tefal e, otuz ikili tava seti, ay pardon otuz ikili tava beş yüz kırk dokuz lira. Bir tane kendime almak istiyorum. Ve karnıyarık tenceresi arkadaşlar şöyle gösterelim. üç, e, dört yüz doksan dokuz lira. Seramik derin tencere üç yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. E, mikrodalga fırın iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Dalgıç oval tepsi iki yüz yirmi dokuz lira. Şarjlı elektrikli süpürge üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tek fiyat ürünler doksan dokuz lira arkadaşlar. Bir tek bu ürün kaldı. Budama testeresi yüz yirmi dokuz lira. Dal budama e, makası yüz doksan dokuz lira. Zımba tabancası üç yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. E, lale rüzgar gülü elli dokuz lira. Plastik kollu plaj sandalyesi üç yüz doksan dokuz lira arkadaşlar.
Sandalet kadın ve erkek yüz seksen dokuz lira arkadaşlar. Ee, simli ayakkabı kadın üç yüz yirmi dokuz lira şöyle. Ee, terlik kadın Esem yüz seksen dokuz lira. Hemen bir tane kendime almak istiyorum. Dantelli yüksek taban terlik seksen dokuz lira. Ee, seksen beş lira pardon. Gold terlik yüksek taban yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Goldlarda böyle. Köpük atan flüt otuz iki lira elli kuruş. Güzellik oyuncak seti yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak meyve sebze kesme doksan dokuz lira. Neon renkli bloklar üç yüz on dokuz lira arkadaşlar. Berlin düdüklü tencere seti ikili yedi yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Hızlı timsah kutu oyunu iki yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak bebek ve fırını yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Oyuncak dinozor pisti iki yüz doksan dokuz lira. Manyetik tablet alfabe seti yüz on dokuz lira.
He, iyi, Allah razı olsun.
Blok oyuncak araçlar yüz yirmi dokuz lira. Hikaye kitabı çeşitleri yirmi dört lira elli kuruş. Karanlıkta parlayan yıldızlar elli dokuz lira. Sürtmeli döner başlıklar havalar doksan dokuz lira. Oyuncak motosiklet altmış dokuz lira. Oyuncak pulluklu traktör iki yüz kırk dokuz lira traktörümüz. Oyuncak helikopter altmış dokuz lira. Sesli müzikli balık tutma oyunu iki yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Ee, Casablanca meşrubat bardağı yüz otuz dokuz, on üç lira doksan kuruş tanesi. Şef bıçağı iki yüz seksen beş lira.
Çok güzel ama Tefal'in.
Evet.
Aldım ben, hiç kaçırmadım ve çok uygun.
Tek fiyat bıçak çeşitleri kırk dokuz lira. Benim ihtiyacım yok. Çok sık aldım ben der geldiğinde. Metal saplı servis maşası seksen dokuz lira. Bambu havan yüz dokuz lira. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yüklenen videolardan haberdar olmak için Ayşe Lif kanalıma abone olup bildirimleri açık hale getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.